Yuşa acıkmadı mı? Git bir yemek yesin hadi Yuşa.
Hayır, hayır,
Git bir yemek yesin Yuşa. Anne telefon versin, yemek yesin. Ben başardım. Sen başaramadım, ben başardım.
Ben bunu başardım.
Başardın mı?
Evet.
Evet.
Bak. Altında bunu bas.
Evet. Evet, başardım.
Bunu.
Başardım. Evet, başardım.
Bunu mu? Aa, taş başardık.
Taş başardık, evet. Böyle.
Aa, bunu da.
Evet, onu da.
Aa, düştü.
Evet, düştü.
El salla oğlum.
Görüşürüz.
El salla.
İnşallah görüşürüz.
Bidonla bir su getir oğlum öyle.
Baba şurayı gel de boş. O zaman şuradan vurayım.
Buraya biraz gelecek. Sen onu yay böyle. Tamam. Arkaya götürebiliyorsan taşın arkasına, tam oraya. Tamam, çok güzel. Olsun. Şunu açsana. 25 25. Bekle. Bu yamuk şu an. Şu yamuk. O direkt boşalt. Ha?
Boşalt. Çok çok. Neyse dök.
Döküyor.
Dök dök.
Çok açsın orada. Ne var? Yeter mi yetmez mi? Yeter. İçine girip temizleyeceğim, öyle düşün.
Şimdi dik yapacağız, değil mi?
Hı?
Dik yapacağız.
Vidayı bir şekilde vurun da.
Şu buradan ya.
Şimdilik normal vida vurayım.
5-10'a vur.
5-10'a mı vurayım?
5-10'a vuracağım.
5 10'a göre.
Şimdi ara tahtanın üstüne bak.
Nasıl yani?
Alttan arayı aç.
110.
Yukarı uç.
Çevir sağ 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 sağ. Çok sağ. Az daha. Az daha. Dur. Bekle bir daha açacağım.
Vidayı şey yap da.
Bir daha açacağım. Olmaz. Dur. Değişti. 111,5 oldu.
Sen alta vidayı vur da yarım.
Bir saniye. Az daha aç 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 aç. Dur böyle. Böyle. Önce bu tarafı çak baba. Baba. Heh. Tamam tamam tamam. Bas baba ayağını.
Çok. Bas.
Nasıl yapacağız?
Sık.
Şöyle.
Aynen.
He?
Hı hı. Hatice bir su getir ya.
Buradan çıktı.
Tamam, flex alırız.
Ne yaparsınız ya kocaman kapısı.
Bir su getirseydin ya.
O oradaki suyu getirmediniz mi?
Orada hadi o suyla aleti getir gel.
Ne aleti?
Flex var, şey kablo var. Flex var. Kablo yavaş yavaş.
Hayret ya.
Ne oldu?
Çivi nereye girdi belli değil.
Bu niye böyle şey? Sanki yamuk gibi.
Yamuk.
Zeminden dolayı ya. Tamam devam et.
Öyle mi?
Getir.
Şöyle mi duracak normalde? 120.
Kapı ne yapacağınız ona kapı yok.
Burası 6 santim içeri.
He.
He?
Kapı ne yapacağız?
Bakalım bak.
Aşağı. Kaç dedi?
İyi gel 120 120'ye kadar gel. Gel gel gel. Gel 2 santim 1 santim kaldı. Yarım sıra vur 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 vur. Bir daha dur. Aşağısını zaten palete sıfırlamak zorundasın. O sıfırlaması iyi şey.
Yok çivi ver ya.
Çivi komşusu orada.
O da gel.
Getirir mi?
İşin olmaz burada. Şimdi acele.
Gözlüğü takmam lazım.
Gel ben çakayım. Gözlüğün nerede? Ha?
Masanın üstünde. Öbür tarafta şeyde ızgara hocam.
Getireyim mi? Al. Ben bir daha vurayım bir tane yanına. İstiyorsan.
Bir daha gidelim.
Ha?
Bir daha.
Gel.
Sanki verdik babamın. Gel.
Şey toparlayayım. Şöyle burada toparlayalım. Sonra ama küçük vida vuralım. Şeyi getirelim az sonra. Devatla küçük vida vuruverelim oraya.
Kaka yapar öyle.
İshal mi o?
Kakasına bak bakalım.
Nereye gitti ki o?
Ha, o da arkada. Oraya. Sanki şey gibi yapıyor.
Baba üstünde örtmeye çalışır.
Hep böyle var.
Gece? Gece. Sen tanıştın mı? Sen tanıştın mı YouTube'daki ailemizle? Hı? Tanıştın mı? Merhaba de. Gece ailemizin yeni üyesi. 3 yaşında bir kız.
Getirmedim. Ne olduğunu bilemedim hangisi. Bilemedim hangisi. Söylese o taraf aşağıda mı? O taraf aşağıda. Şuranın boyuyla oranın boyu bir değil. Buradan nereye koydun?
Başı. Bak senin ne yapıyorsun orada? Ben de ben konuşuyorum.
Biz hala dökülüyorlar sular.
Dur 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 dur.
Taradıkça geliyor, taradıkça geliyor. Hiç taramamışlar kızım seni. Allah'ım bu kız nasıl uslu duruyor, nasıl uslu duruyor ya Rabbim.
Ne yapacak mısın?
Aferin benim kızım.
Ha? Tuttururuz ya.
Çek.
Normalde. Ne yapıyorsun? Duş mu yapıyorsun? Dur. Şöyle bir
Kaldır.
saniye.
Hani sıfırdan çakacağım.
Ama bunu bir tane çakacağız. Değil mi?
Çakacağım, alttan çakacağım, gerdireceğiz.
Nerede kese, nerede şey.
3 tane. Keser orada değil.
Dur. Koy. Dik koy, dik dik. Yükselt daha da.
Böyle mi?
Ha. Koy.
Girmiyor ki.
Kaldır o.
Tamam.
Az daha sok. Ha, tamam tamam.
Tamam ya. Bu iyi. Yok yok, hiç şey, hiç şey. Şey yapma. Heh, hava alsın. Ha bir daha yap baba az önceki gibi. Hava alacak. Heh. Tamam, havayı aldı. Heh, yapışmış bu boyadan bak. Ondan sonra nasıl oluyorsa boya bulaşmış.
Babamın. Aferin kızıma. Yat hadi. Yat oraya. Orası senin yuvan artık. Yat. Hah. Beğendin mi? Yat kızım. Gece yat. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim.
Tamam, kendim ineceğim yok, indirdiğin yere tekrar çıkıyorsun Yuşa.
Aferin de. Bak nasıl oturuyor burada, gördün mü?
Gece top oynayacağım. Sonra babaya oynayacağım.
Gel, tamam.
Tamam mı?
Tamam gel sev. Sev hadi.
Sizi o.
Sev, kafasından sev. Kafasını sev, kafasını burayı. Heh.
Aa, bakıyor.
Baksın tabii ki.
Bakmaz. Hav demiyor.
Sev sev. Havlamaz o, seni ısırmaz o, seni seviyor. Heh. Sev. Böyle sev böyle. Heh. Sev. Aferin.
Bik bik.
Adı neymiş onun?
Hadi gece.
Efendim?
Hadi gece.
Geceyi seviyor musun?
Evet, tümesi de ya diyeceğiz anne.
Seviyor musun?
Tümesi diğer diyeceğiz.
Evet, onu ona yaptık. Yuva yaptık ya. Onun içinde uyuyor. Hayır, kuyruk olmaz. Kafası olur. Isırır.
Isırmaz.
Kuyruğuna dokunulmaz. Git kafasını sev.
Ah, bakıyor. Isıracak beni.
Hayır, ısırmaz seni. Sev onu.
Dedi.
Evet, ailemiz artık yeni bir üye daha katıldı. Biliyorsunuz bundan bir yıl önce hazin bir olay yaşamıştık. Belki bir yıl olmadı, kış aylarındaydı. O zaman onun adı da Gece'ydi ama mide dönmesi geçirip ne yazık ki hayatını kaybetmişti. Bursa'da bakım evinden, öyle söyleyeyim ben size, sahiplendik kendisini. Onu Pet Nakil firmasıyla bizlere gönderdi. Biz de burada kendisine güzel bir yuva yaptık.
Yatak.
Tabii ki adını Gece koyduk. Aynı cins, gene aynı şekilde Rottweiler. Bursa'da sahipsiz bir şekilde bakım evindeydi. Artık yeni bir ailesi var. İsmine çoktan aşina. Oturları, kalkları, yatları çok güzel yapıyor.
Bu
Ailemizle de çok güzel anlaşıyor. Kulübeyi böyle yaptık ama daha işleri var. Bu taraflara, şuralara kapak tahtası vesaire yapılacak. Kapak tahtalarını bekliyoruz. Arka tarafını tamamıyla bitirdik. Elimizde olan malzemeyle sadece çıkma malzemeleri değerlendirdik. Buraya da aynı şekilde tamamıyla kapak tahtası yapılacak. Onu bekliyoruz.
Bak istiyorum.
Ama 3 aşağı 5 yukarı tamamlandı diyebilirim. Üst tarafa işte şıngıllar gelecek. Şıngılları döşeyeceğiz yağmur vesaire girmesin diye. İçine de küçük bir tane örtü koyduk. Yatak vazifesi görsün diye. Oraya gidip aha işte böyle yatıyor. Tabii ki gece gibi, adı gibi gece. Karanlıkta hiçbir şey görünmüyor biliyorum kamerada ama şu anda içeride yatıyor. Değil mi kızım? Keyfi yerinde. Sadece yol yaptı 13-14 saat. Doğal olarak bir ishale yakalanmıştı. Veteriner hekime götürdük. Kan tahlili, işte kaka tahlili vesaire onlar yapılıyor şu anda. Kan tahlili vesaire temiz çıktı ama tabii ki o yoldan dolayı strese girdi zannediyorum. Pet araçlarını biliyorsunuz. Onlar birazcık karanlık oluyor. Kafes türü arka tarafta taşıyorlar. Ahırla ilgili kısımda ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü bir hafta bir falan 10 gün dediğimiz gibi ara vermiştik. Buna sıvacılarla ilgili fiyat alımı söz konusuydu. Bir sıvacı grupla anlaştık. Onlar sanıyorum çarşamba veya perşembe günü diye gün verdiler. Buraya gelecekler ve sıvaya başlayacaklar. Gözle görülen kısımlar ince sıva olacak ama iç kısımlar sadece kalın sıva yapılacak. O şekilde bir anlaşma yaptık. Yani gözümüzü görünen kısım dediğim şuralar mesela. Oralara hem ince hem kalın sıva muhakkak yaptıracağız. Çünkü göze denk gelen kısımlar oralar. Ön tarafa bayrak direkleri için beton döktük. Onun videolarını zaten koymuştum. Bir de o büyük kapının yanına yayaların girebileceği küçük bir kapı yaptık. Yani yapılacak. Onun betonunu döktük. Zemin betonunu ve aynı zamanda direğini çaktık. Şu an her şey yolunda. Herhangi bir problem yok. Çalışmaya devam ediyoruz bakalım. Bin.
Dur anne dur.
Bin kızım. Gece bin.
Dur gece binsin arabaya.
Gel. Gel kızım. Gel. Bin arabaya. Bin. Hadi yürü. Gel. Bin arabaya. Koş. Hadi. Kendin bin. Atla. Aferin kızıma benim. Çık oraya. Koltuğuna çık. Aferin kızıma.